Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu bir gece yayını, zaten hava karardı. Akşam çekiyorum bu videoyu. Çünkü Twitter'dan çok talep geldi. Şu Algorand'ın bir güncel analizini yapar mısınız diye. Daha doğrusu ben sordum Twitter'dan. Çünkü biliyorum Türkiye'de Algorand'ın çok meraklısı var, çok yatırımcısı var. Ee, hani bir güncel Algorand analizi ister misiniz? Bir göreyim tepkileri dedim. En çok beğenilen tweetim oldu. dört yüz elli kişi mi ne beğendi? Lütfen Algorand analizi yap kısa vadede falan. Ee, o yüzden Twitter'daki takipçilerimi kırmamak adına bu videoyu çekiyorum. Bu arada e, beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız muhakkak Twitter'dan takip ettiğinizden de emin olun. E, Facebook, Telegram, diğer gruplarımın da linkleri mevcut. Hepsini video açıklamasında aşağıya bırakıyorum. Şimdi çünkü haftada bir video, üç video arası video çekiyorum. Ama hani Twitter'dan bol bol gevezelik ediyorum. Bir de böyle hani sizin nabzınızı yokluyorum. Ne inceleyeyim, neyin analizini yapayım ya da ne bileyim işte sorularınıza cevap veriyorum vakit buldukça. Bana küfreden olur sonra ben daha çok küfrediyorum falan. Orada öyle bir ortam var. O yüzden böyle daha dinamik, daha hızlı bilgi almak istiyorsanız beni Twitter'dan takip ettiğinizden muhakkak emin olun. Şimdi biliyorsunuz piyasalar düşüşteydi. Bu dolar endeksinin yükselmesi, işte dünyada küresel piyasalarda risk iştahının azalmasıyla altından tutun Amerikan borsalarına, işte bir de doğal olarak kripto paralarda da ciddi düşüşler yaşıyorduk. Hani beni korkutmuyor bu düşüşler çünkü biliyorsunuz önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben Bitcoin'de on bin iki yüz bandını aşağı yönlü kırmadığım sürece korkulacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Yukarı yönlü boğa trendinin aşağı dönmediğini düşünüyorum. Aynı şekilde on bir bin iki yüz dolar seviyesinde yukarı yönlü kırmazsak öyle aman aman bir yükseliş gelecek, işte bu sene rekora gider miyiz falan tartışmalarımızı yenilemenin, tazelemenin anlamı olmayacağını düşünüyorum. Bugün biraz piyasalar toparladı. Ee, işte şey Amerika'daki Hazine Bakanı Steven Mnuchin'in açıklamalarıyla biraz umut buldu. İşte teknoloji hisseleri Nasdaq falan bayağı yükseldi. Amerika'da borsalar toparlanıyor. Onun da etkisi kripto paralara yansıdı işte. Bitcoin on bin altı yüz elli dolarlardaydı ben videoyu çekerken. Altcoin'lerde iyi kötü girişler var falan. Yani hani şey şimdi Kasım'a kadar Amerika'da seçim koşturmacası olacağı için artık kurtulduk, düşüşler bitti diyemem. Çünkü bu belirsizlik devam edecek. İşte Avrupa'da pandemiden dolayı salgın vakaları artmaya başlamış. O yüzden tekrar bir eve kapanmalar falan söz konusu olabilirmiş. Amerika'da işte zaten biliyorsunuz seçim karmaşası var. Onunla beraber geçen geçtiğimiz hafta Powell çıktı, işte Amerikan Fed Başkanı ekonomi şeyinin işte komitesinin önünde cevaplar verdi, soru cevap yaptı. Orada dedi ki ben para politikasının yöneticisi olarak elimden gelen her şeyi yapıyorum dedi. İşte faizleri sıfıra çektim, para basıyorum, yani para politikası tarafında yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Bunun artık mali politikayla desteklenmesi lazım demişti. İşte oradan da Şey tartışması başladı. Şimdi Trump bir tekrar parasal mali politikada böyle bir rahatlık yaratır mı, yaratmaz mı? Çünkü hani seçim arifesi. Şimdi Trump böyle bir şey yapmak istese oyları artacak. Ama işte e, yanlış hatırlamıyorsam meclis demokratların elinde, işte senato cumhuriyetçilerin elinde falan, orada öyle bir e, economic stimulus package çıkarabilirler mi, çıkaramazlar mı korkusuyla şey oluyordu, işte piyasalardaki risk iştahı azalıyordu. E, Mnuchin çıktı bugün, işte biz tekrar görüşmelere başlatacağız, böyle bir şey yapma niyetimiz var dedi. O biraz böyle e, şey gönüllere su serpmiş oldu, iç, içimize su serpti. O yüzden piyasalar yönünü yukarı çevirdi ama dediğim gibi işte yani e, Kasım'a kadar, seçimlere kadar e, gene birkaç dip görebiliriz. Şimdi Algorand'a gelelim. Hani Algorand'da tabiri caizse herkesin Yusuflamasının sebebi şu son düşüşlerde tabii altcoin'ler bayağı tokat yedi ama Algorand da çok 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 değer kaybetti. İşte sabah yirmi beş centlerin altındaydı. Şimdi bu son toparlanmayla işte şey biraz yönünü yukarı çevirmiş durumda. Zaten şimdi birazdan grafik üstünden teknik analizimizi de yapıyor olacağız. Ama hani Algorand'la ilgili ne düşünüyorum, güncel beklentilerim nelerdir falan. Onu konuşacak olursak. Şimdi Algorand biliyorsunuz yani hani şey hani benim anlatmama gerek yok. Bir açın Algorand'ın web sitesini okuyun, arkasındaki insanların şeylerine, özgeçmişlerine bakın falan. Hani en kaliteli altcoin projelerinden bir tanesi. Yani hani bütün çalışanları M I T ne derler mezun ya da M I T'de akademisyen. Ondan sonra işte algoritmanın kurucusu Silvio Micali zaten kriptoloji, kriptografi alanında bir duayen. Biliyorsunuz ben TÜBİTAK Bilgem'e de çok gidiyorum, geliyorum. Onların bu blok zincir çalıştaylarına yardım ediyorum. E, orada da bir sürü hani bizim e, TÜBİTAK'ın Ar-Ge'sinde kriptografiden, kriptolojiden anlayan uzmanlar var. Mesela onlar Silvio Micali deyince adamların gözleri parlıyor böyle. Çünkü biri mesela şeyin doktorasını onun yanında yapmış, diğeri tezinin de ondan alıntılar yapmış falan yani. Adam öyle duayeni. E, ekip de çok sağlam. Ee, ve hani gitgide şey ediyorlar, kendilerini ispatlıyorlar. Çünkü ben Algorand'la ilk tanıştığımda, e, geçtiğimiz yılın sonuydu Aralık, size de zaten o zamanlar anlatmıştım. Ee, şey hani bir test ettim nasıl çalışıyor teknoloji şu bu falan. Hani blok zinciri olduğuna inanamazsınız, o kadar hızlı. Şimdi biz bugün işte Bitcoin'de bir şey gönderiyoruz. Yarım saat kırk dakikada e, birkaç tane verification geliyor, onay geliyor da işte bloğa işleniyor. Geri döndürülemez bir şekilde. Ethereum'da zaten durumu biliyorsunuz. Bir tık daha hızlıydı Bitcoin'den ama şu an e, deli gibi bir DeFi çılgınlığı olduğu için kilitlenmiş durumda, şişmiş durumda şey, e, altyapı. Ama mesela Algorand'da cüzdandan birine para gönderin. Göndere tıklar tıklamaz böyle onay, onayı düşüyor yani. Hani blok zinciri işleniyor. Muazzam bir teknoloji yani. Hani e, nasıl çalıştığını biraz okuyunca falan zaten e, iyice aklınıza yatıyor.
Ve bu adamlar işte bu dünyadaki devletlerin e, C B D C, işte Merkez Bankası para projelerinde altyapı olma yolunda hızla ilerliyorlar. Mesela ilk Marshall Adaları diye bir ülkeyle açıkladılar. Şimdi Finlandiya ile e-Krona projesinde pilot çalışmaya başladılar. E, birkaç tane daha ülke var ki bunları ne yazık ki e, anlatamıyorum şu an. Ama işte Ekim ayında e, zaten bu şeyler, ne derler, büyük haberler piyasaya yayılacaktır. Hani e, ben ne olduğunu biliyorum ama işte Algorandçılarla e, aramızdaki hukuktan dolayı e, paylaşamıyorum. Ama büyük haberler, yani hem teknolojik altyapı olarak yapabileceklerini geliştirecekler hem de hani birkaç tane daha baba partnerlik açıklayacaklar. E, yakın zamanda da güzel partnerlikler açıkladılar. Mesela bunlardan bir tanesi e, Stanford'dan çok ünlü bir ekonomist var, Paul Milgrom diye. E, bu adam da mesela Algorand'ın şeyine e, katılmış, ekibine katılmış. Yani hani e, böyle e, creme de la creme, yani hani her alanın duayeni baba adamların toplandığı bir proje olduğu için Algorand benim için açıkçası çok rahat. E, ki zaten hani benim kanalımı takip edenler bilir. Ben yatırım yapacaksam, kar da etsem, zarar da etsem, yatırım yapacaksam arkası dolu projelere yatırım yapmayı seviyorum. Yani hani düzgün ekip adamlar mı yapıyor, düzgün bir şey mi yapıyorlar? Hani e, orada bir çakallık olur mu olmaz mı korkumu minimuma indirmek için o tip şeyleri seçiyorum. E, ki şunu da ama söyleyeyim size arkadaşlar, yani hani hala fark etmediyseniz bu piyasalarda. Şimdi böyle Algorand gibi M I T'ciler, duayenler olan bir projeyle ne bileyim işte Rusya'dan çakma böyle dandik bir projeyi yan yana koyun, işte ne bileyim StakeNet diyeyim, ne bileyim Bitcoin Vault diyeyim falan, yani BitConnect diyeyim. Şimdi onlar kağıt üstünde daha çok getiriyor olabilirler. Ama zaten onların esprisi o, anladınız mı? Yani hani sizin ağzınızı sulandırıp Ponzi yükselt yükselt yüksek, o bu ne güzel yükseliyor diye cahil adamlar gömsün parayı, sonra vur kaç. Onların derdi o. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar, hani ne kadar M I T, M I T de olsa M I T'cinin derdi de para vurmak. Çünkü bu coinleri seni beni zengin etmek için çıkarmıyorlar. Bu coinleri, tokenları kendi projelerini finanse etmek için, fonlamak için çıkarıyorlar. Yani Algorand'da da işte bu M I T'cilerin, Stanford'dan ekonomistlerin falan maaşlarının ödenmesi gerekiyor. Ofisin kirasının verilmesi gerekiyor. Yok işte J P Morgan'dan ekonomik uzmanlar alıyorlar. Devletlerle konuşsun, bizim altyapımızı şey etsin, kullandırsın merkez bankaları falan. Ya bu operasyonun yakıtı bir yerden gelecek. O da işte bu tokenlardan, I C O'lardan ya da işte fiyat hareketlerinden geliyor. O yüzden yani e, altcoin dediğimiz zaman tamamı spekülatif bir tezgah ve bu tezgahın hani kötü ile iyi skalası spektrumunda işte Algorand iyi spektrumun ucundaysa bir sürü de e, affedersiniz boktan proje var. E, yani bunun tahlilini yapmak önemli. Yoksa e, şansı yaver giden adam dünyanın en aptal coin'inde, en dolandırıcı coin'inde bile para yapabilir ki keza Biliyorsunuz biz de artık o kumarı yavaş yavaş oynamaya başladık. İşte e, Hex mesela tamamen tezgah bir coin. Richard Heart'ı zengin etmek için çıkmış bir coin. Ama işte ona ilk gününden trene binip böyle bir o arada bir yerde inersen çok güzel para kazanabiliyorsun. Ama e, yani hani neyin ne olduğunu bilerek girin. Çünkü işte ben Twitter'da mesela dillendiriyorum böyle dandik projeleri. Onların böyle bir tarikatları var işte. Ona öyle diyemezsin, sen hiçbir şeyden anlamıyorsun falan. Yani zaten oradaki parlamadan anlamanız lazım işin tezgah olduğunu. Buradaki çulsuz bebeleri, network marketingcileri toplamışlar. Yazık işte il il Anadolu'nun bağrında gezip köylüleri bilmem neleri, cahil adamların parasını almışlar. Ee, onlar da böyle holigan gibi yazık paramızı çıkaracağız mı diye işin peşine düşüyorlar. O yüzden böyle haragüre çok çıkıyor öyle coinlerde. Neyse, lafı uzatmayayım, kısa bir video yapmak istiyordum. Hadi gelin bir de grafik üstünden Algorand'la ilgili düşüncelerimi paylaşayım, teknik analizimi paylaşayım. Şimdi gelelim Algorand'ın fiyatı ile ilgili son düşüncelerime, biraz teknik analize. Aslında buna teknik analiz dememek lazım. Çünkü biliyorsunuz ben zaten öyle aman aman bir teknikçi değilim. Teknik analizin hayranı da değilim. Ama size bakın şöyle tüm zamanlar grafiğini açacağım şu geçtiğimiz senenin sonuna kadarki şeyden. Ee, ve yani Algorand'ın hikayesini anlatacağım. Şimdi e, bakalım işte şurası neresiymiş? Aynen yılın başı. Ee, ben Algorand'ı işte otuz üç sentken otuz sentken falan dillendirmeye başlamıştım. Bakın böyle baba bir proje var. İnanılmaz bir altyapı geliştirmişler. Bu algoritma muazzam çalışıyor. Ondan sonra ekip çok sağlam, çok büyük şeylere oynuyorlar. İşte biliyorsunuz konferanslara falan gidiyoruz, geliyoruz. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Orada adamlarla tanıştık falan. İçime sindi. O yüzden ben de gönül rahatlığıyla Algorand, Algorand demeye başladım. Sonra işte o otuz sentlerden hop diye çıktı elli sentlere. İşte o ara o dalgayı yakalayan arkadaşlar, Emre Bey Allah razı olsun şu kadar kar ettik, bu kadar kar ettik falan filan. Ondan sonra ama işte o dönem koronavirüs şeyi çıkmasıyla Mart'ta çok fena değer kaybetti şey. E, Algorand gerisin geri on bir sentlere, on sentlere kadar düştü. E, şimdi yani bakın e, şunu göstermek için açtım bu hikayeyi. E, yani şu son işte birkaç ay içerisinde olan hareketin aynısı aslında senenin başında da olmuş. Bakın yani hani böyle bir e, yükselmiş yükselmiş birkaç tane zirve yapmış. Oradan çok fena çakılmış. Aynısı şurada da oluyor şu an işte. Olumlu haberlerle yükselmiş, yükselmiş birkaç zirve yapmış. Şimdi çok fena çakılmış. E tamam, o zaman bundan sonra ne olacak? Çok net bir şekilde söyleyebilirim. E yine şöyle bir akümülasyon dönemi yaşayacağız. İşte Algorand'dan baba haberler gelmeye devam ettikçe işte piyasanın o günkü durumuna göre ince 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 yükselmeye başlayacak. Ondan sonra e, ne derler? İşler iyice iyi gittiği zaman gene bir fişekleyecektir. E, yani hatta eskisinin daha da üstüne koyarak gidecektir. Onu da neye dayanarak söylüyorum? Yani çok basit bir şey arkadaşlar. Bakın işte şu Mart korona döneminden bugüne şöyle çok yalan bir trend çizgisi çizersem yani yönü görüyorsunuz, yani trend yukarı yönlü. Şimdi önümüzdeki günlerde saçma sapan bir şey olup Algorand yirmi ve yirmi beş sentlerin altına düşmezse, şu trend çizgisini takip ederse Yani dediğim tez şey edecektir, devam edecektir ki diyorum ya işte Ekim ayında baba duyurular gelecek falan, büyük ihtimalle bu trendi destekleyecektir. Yani hani temel analiz tarafında şeyiz, hani ne derler, gözümüz kapalı, içimiz rahat uyuyabiliriz. Öyle mi denir? Şimdi <laughs> tabir aklıma gelmedi. Yani öyle arkadaşlar, şey Algorand şey değil, yani ne derler, üzecek bir proje değil. Üzecekse de şey, yani demin dediğim gibi hani böyle bir proje üzsün. Anlatabiliyor muyum? Yani gidip böyle Çin'den dandik bir şeye uzun vadeli paranızı bağlamayın. Ee, ya da ne bileyim işte öyle Rusya'dan network marketingcilerin falan filanın, yani biri ayağınıza bir coin'le geliyorsa ona yatırım yapmayın. Yani ne kadar orada fiyat hareketi görüyorsa görsün. Çünkü onlar saatli bomba. Ama bu harbi bir proje yani adamlar e, blok zincirin nimetleriyle insanlığa bir şey katmaya çalışan tipler. Ee, şimdi yani ben gündüz aslında şey bizim bir balina grubu var. Daha doğrusu benim pro sever kulübündeki arkadaşlar var. Onlara dediğim yirmi beş sentten toplamaya başlayın diye. İşte bugün Mnuchin'in haberleriyle bakın şurada bir toparlanma yaptı zaten fiyat. yirmi dokuz Aynen yirmi dokuz sentlere gelmiş. Ee, yani Algorand'a yeni girecekseniz buralar güzel seviyeler. Ee, çünkü hani şey piyasa yukarı yönlü devam ederse çok hızlı bir şekilde kırk beş sentlere, otuz dokuz sentlere gelecektir. İyi günlerinde seksen sentleri zorluyordu. Oralara da gelmesi, işler iyi giderse çok olası. En kötü senaryoyu konuşalım. Hani her şey boktan gidecek olursa da ben size söyleyeyim yani Algorand'da yirmi sent, on dokuz sentin daha da altını görmeyiz. O yüzden ha yirmi sentten almışsın uzun vadede, ha yirmi beş sentten almışsın. Yani hani buralar akümülasyon için fena seviyeler değil derken uzun vadeden kastım bu arada arkadaşlar öyle üç sene beş sene falan değil yani. O devir iki bin on yedinin sonunda kapandı. Hani bizim yorumlarda dönüyordu işte ben çocuğumu arsa bırakamam, araba bırakamam ama coin bırakabilirim, işte torunlarım bari zengin olsun falan. Altcoin'lerde öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Altcoin'de kar alan kaçacak. Anlatabiliyor muyum? Yani hani bakın işte ben şuralarda da bas bas bağırdım. Algorand işte şunu yapacak, bunu yapacak, işte Marshall Adalarıyla imzalamış, yakında çok daha büyük devletlerin C B D C projesi yapacak falan. Alın işte fiyata yansıdı. Ama şu dalgada nereden çıkarsan kar. Yani ben işte yirmi dokuz sentten aldım, yetmiş beşten sattığımı beklemeyin yani. yirmi dokuz otuz sentten mi aldın? otuz beşe mi çıktı? Sat. kırk beşe mi çıktı? Sat. elliye mi çıktı? Sat. Yani hani bunlar da çok ciddi getirirler arkadaşlar. Bakın mesela bugün işte Merkez Bankası bizim ıkıla sıkıla yapa yapa bir yüzde iki faiz arttırdı. Ne oldu faiz? yüzde ondu on iki oldu. Bir yıl paranı bağlayacaksın aptal T L'ye yüzde on iki brüt faiz için. Abi şurada hani ne derler bir tane haber çıkıyor, şey çıkıyor, yüzde onu on ikiyi bir günde yapıyorsun. Al çık kardeşim, üç katı beş katı bekleme yani. Hani, e, ne geliyorsa başınıza Açgözlükten geliyor. O yüzden hani uzun vade dediğim artık öyle üç sene on sene değil, e, kısa yani kar gören kaçsın. Ha, uzun vadede Algorand bir Ethereum olabilir mi? Olabilir. Sonuçta bunlar yeni teknolojiler, yeni piyasalar. Ee, bakarsınız bugün yirmi beş sentten aldığımız Algorand'lar e, üç sene sonra iki yüz dolar eder. Edebilir yani. Sonuçta e, bunların canlı örneğini gördük daha önce. Ama hani şey, buna bel bağlamamak lazım. Ya da işte e, bir miktar uzun vadeli lock edersin, bir miktar da al sat için kullanırsın. Yani e, yatırımı da böyle vadelendirmek, çeşitlendirmek e, bir sepet stratejisidir. E, ama hani artık oturup burada size modern portföy teorisini de anlatamayacağım. Onu da bir oturun siz öğrenin bir zahmet. Şimdi bu akşamlık söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenerek bana destek olursanız çok çok sevinirim. Ee, siz ne düşünüyorsunuz ya da bir sorunuz var mı? Hepsini yorumlarda bekliyorum. Ee, onun dışında <laughs> bu videonun bir sponsoru reklamı yok. O yüzden e, kendi borsa referans linklerimi bırakıyorum video açıklamasında. Bu borsalara da üye olmadıysanız benim linkimden üzerinden üye olursanız sevinirim. Çünkü orada bir karşılıklı win-win oluyor işte. Siz işlem komisyonlarından indirim alıyorsunuz. Bir de işte o işlem ücretlerinden bir miktar bana veriyor borsalar. Öyle bir kıyağınız olursa da çok mutlu olurum. Ee, diyeceğim bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.